Sebastian Vettel! İnanmıyorum.
Abi hoş geldin.
Ne haber abi?
İyidir abi, senden ne haber?
Pit-stop yapıyoruz değil mi?
Aynen öyle. Yani bir yarış geride kalmadı ama yine pit-stop demeye devam ediyoruz.
Formula 1'de arayı açmak yok kardeşim. Önemli Formula 1.
Çünkü hep böyle güzel gelişmeler de oluyor. Yani güzelden kastım merak ettirecek, acaba neler oldu dedirtebilecek şeyler.
Heyecanlı.
Mesela bu hafta bir ödül töreni vardı Formula 1'de. Zaten geçen hafta Verstappen'in şampiyonluğunu, işte Hamilton'ın durumunu ve yarışın genel boyutlarını sen değerlendirmiştin burada ama bu hafta öne çıkan bir gelişme oldu. Formula 1 ödül törenine Hamilton katılmadı. Hatta biraz daha çıtayı yükselteyim, Toto Wolff de katılmadı ve bunun akabininde gelişen, herkesin konuştuğu yankılar da Avrupa'da, dünyada ses getirmeye devam etti. Nasıl bir pencereden bakmak gerekiyor buna?
Ya <laughs> bir kere ödül töreni çok komediydi Uğur. Ya koskoca FIA, Uluslararası Otomobil Federasyonu. Bir nikah salonuna bir böyle ekran koymuşlar. İşte sunucu için bir platform yapmışlar, araba gelsin gitsin diye. Hokkabazlar zıplıyor, hopluyorlar arabalarla birlikte filan. Arabalar geliyor filan. He he yapıyorlar. Ara sıra mikrofon gidiyor, bazen ses gidiyor. Reji tamamen çarşıdan almışlar rejiyi. Böyle bir FIA töreni ben hayatımda görmedim. Görüntüye gele gele sadece Bottas geliyor. Felipe Massa geliyor, eski Ferrari pilotu. İnanılmaz kötü bir akış var. Böyle FIA töreni mi olur? İyi ki gitmemiş Toto Wolff'la Lewis Hamilton. Hiç klas bir havası yok. Eskiden klas olurdu. Monte Carlo'da falan yapılırdı bu tip toplantılar. Işıl ışıl, cıvıl cıvıl olurdu. Törenin en güzel tarafı sunucu Nikki Shields'tı. Kadın gerçekten mükemmel bir İngilizcesi tabii çok şahane. Yani sonuçta British. Ses tonu iyi. İnandırıyor yani seni orada bir şeyler olduğuna inandırıyor. Ama bir şey yok da inandırıyor. O yüzden hani Hamilton'la Toto Wolff'un katılmaması gayet normal. Hani ben bu tip galaların ailecek herkesin katıldığı, herkesin bir arada olduğu, eğlenildiği bir veda töreni gibi olması gerektiğini düşünüyorum. Yapamadılar bunu. Bu resim çok çirkin bir resim. Bu resim iyi değil. Formula 1'e yakışan bir resim olmadı. Yani insanlar Raikkonen'i görmek istiyor, Alonso'yu görmek istiyor. İşte herkes mazeret bildirdi, gelmedi filan falan. Hani böyle masaları, şenliği, rengi, ışığı görmek istiyor. Hiçbir şey yok. Neden kötü biliyor musun bir de? Dünya kart şampiyonu olan delikanlı çıktı. İsmini hatırlamıyorum. Sordular senin ilham aldığın kişi kim, idolün kim diye. Ben dedi Lewis Hamilton'la Sebastian Vettel'i dedi. İzleyerek büyüdüm ama dedi benim idolüm Ayrton Senna dedi. Tabii Max Verstappen ona ödül verdi bu arada. O da sahnede. Salondan bu kadar.
Salonun yıkılması lazım. Küçücük bir çocuk Ayrton Senna'yı örnek aldım diyor. İdolümü Ayrton Senna diyor. Ya bu sporun gelmiş geçmiş en büyüklerinden birisi. Ya bu kadar mı cahil cühelasınız? Bu kadar mı tutkusuzsunuz? Formula 1'in o birkaç gün önce dünyayı ekran başına toplayan olağanüstü kitlesi, olağanüstü enerjisi, olağanüstü ışığına karşı bu arkadaşlar mı ödül törenine elektrik verecekler? İyi ki gitmemiş Lewis Hamilton'la Toto Wolff. Hiç onların klasında değildi. Ha, protesto ettikleri için gitmediler, o ayrı.
Pişman da değillerdir.
Hiç sanmıyorum pişman olduklarını.
Hem geceden hem de durdukları tavırdan dolayı.
Aynen. Ama ertesi gün gittiler işte Mercedes fabrikasına, orada Bottas da vardı, son orada bulunduğu gündü. Lewis Hamilton'ın da yüzü gülüyordu. Her şey cıvıl cıvıldı, ışıl ışıl. Formula 1 böyle bir oyundur zaten. İçiniz kan ağlasa bile gülmek ve doğru enerjiyi saçmak zorundasınız. Size herkes hayranlıkla bakmalı. Tam bir felaketti ödül töreni. Lewis Hamilton'dan sonra tabii yeni bir FIA başkanının gelmesi de önemli bana kalırsa. İlk defa Batı dünyasından değil Doğu dünyasından birisi işin başına geçti. Bundan sonrası ne olacak? İlk söylediği, yani Lewis Hamilton'a bir torpil geçilmeyeceği, kuralların esnetilmeyeceği, kural neyse onun uygulanacağı şeklinde. Lewis Hamilton galaya katılmadığı için ceza alabilir. Öteki pilotlar da katılmayanlar var. Onlar da ceza alacaklardır. Bir yerde okudum 10 ilk yarışta Bahreyn'de 10 grid cezası, 10 sıra grid cezası filandan bahsediyorlar. Bir taraftan da Lewis Hamilton sporu bırakabilir düşüncesi var herkesin üzerinde.
<laughs> Çok ilginç. Peki şimdi Hamilton'ın bırakma olayını, en azından olasılığını birazdan yine sorarım abi ama sence bir kınama cezası mı gelebilir yoksa para cezası mı? Bunu neden sormak istiyorum? Kınama gelirse yanılmıyorsam Hamilton'ın aldığı 3. kınama cezası olacak ve bu bir sezon içerisinde sayılacağı için işte az önce söylediğin gibi gelecek sene yani işte o zaman Bahreyn'de direkt cezasını alacak.
Aynen öyle. Bahreyn yarışında ya Lewis Hamilton için 10 sıra ceza önemli değil ki Bahreyn'de. 2 dakikada ön tarafa çıkar zaten <laughs> sorun olmaz. Da bu kınama falan hoş olmamalı. Sporun içerisinde var gönül kırıklıkları. Çok büyük, stresli, son saniyede kaybedilmiş, tartışmalara gebe bir hadise. Tolere edilebilecek bir adam varsa Lewis Hamilton'la Toto Wolff'tür. O kılıçla kesmemek gerekiyor.
Hı.
Ama ben Lewis Hamilton'ı bırakacağını falan düşünmüyorum.
Devam edecek.
Bence devam edecek. Niye bıraksın ki?
Ben bu hafta biraz baktım yani Sir unvanını aldı ama Hamilton hiç konuşmadı. Çok sessiz geçirdi bu haftayı.
Sen o zaman <laughs> konuşabilir misin? Dünya şampiyonluğunu 5400 metre kala kaybediyorsun. Yani konuşabilir misin? Konuşamazsın. Ve adil olmayan bir şekilde kaybettiğine inanıyorsun. Bütün sezonun adil olmayan bütün kararlarını üst üste koyduğunda son adil olmayan karar bana denk geldi diye de hayıflanırsın. Felaket bir ruh hali.
Mercedes de son itirazını geri çekti.
Evet, bu çok üzerinde durulacak bir hadise değil. FIA evet haklısınız, büyük bir kural hatası var deyip şampiyonluğu Lewis Hamilton'a verse Formula 1 ölür. Bunu hiç kimse kabul edemez.
Yani işte artık maç bitti. Maç bittikten sonra bunun üzerine gidemez. Futbol maçı da değil bu iş. İyi bir karar verdiler. Bu gelecek senenin çok ateşli olacağını gösteriyor. Lewis Hamilton'ın bırakacağı iddiaları da şöyle bırakmaz. Bırakırsa Formula 1 çok şey kaybeder. Bıraktırmazlar. Hala alfa karakter. Formula 1'de hala belirleyici adam. Hala reytingi yüksek bir adam. Hala dünya çapında büyük bir kitleyi arkasında sürükleyen bir adam. İlk Afrika kökenli, cümleleri doğru kullanmak zorundayım. Afrika kökenli sporcu bu sporda. Dolayısıyla dünya çapında olağanüstü bir izlenmesi de var. Ne bu işin sahibi olan bir Liberty Media buna razı olur, ne yakın çevresi ne sponsorları razı olur, ne de taraftarları razı olabilir. Çünkü onu orada gördükleri zaman iyi hissediyorlar kendisini. Ben de işin orada din, dil, ırk, renk, cinsiyet olmaksızın iyi bir temsiliyetine destek sağladığı için Lewis Hamilton'ın varlığının önemli olduğunu düşünüyorum. Ama Lewis Hamilton'ın esas önemli olan varlığı yetenekleri, hırsı, kabiliyeti, gelişmesi, ilerlemesi. Tabii Sir olmak da kolay değil. Gerçi Bernie Ecclestone artık 90'ları gördü. Şey demiş yani İngiliz toplumuna çok da fazla katkısı olan olmayan herkese veriyorlar bu işi. Bu öyle bir şey değil filan demiş ama ya Sir'lük geçmişteki gibi bir şey değil. Yani bir ayrıştırıcılık özelliği var. 7 defa dünya şampiyonu. 7 defa İngiltere, 100 bilmem kaç defa İngiliz marşını çaldırmış. Kim yaptı İngiltere'ye bu kadar hizmet? Hangi sporcu yaptı? O yüzden anasının ak sütü gibi helaldir diye altını çizebiliriz.
Helal olsun abi. <laughs> Ben geçen hafta bana sormuştun yani sen necisin diye.
Seni linç ettiler değil mi bu arada?
Evet, birkaç tane bana böyle sallamasyon yorumlar gelmiş ama <laughs> ben yine Hamilton'cıyım diyorum rahatlıkla ve yeni sezonda da kesinlikle görmek en büyük temennim.
Değil mi? Yeni sezondaki programlarda o zaman seninle bayağı papaz olacağız biz sen. Sen Hamilton'cı olunca ben durumu toparlamaya çalışacağım falan.
Abi
Of, <laughs> başımıza iş aldık gerçekten ya. <laughs> Son testleri yaptılar. 18 inç lastiklerle yeni artık dünya kuruluyor. Hiçbir şey ifade etmiyor şimdilik ama en azından Abu Dhabi'de yeni bir güne uyandıktan sonra Formula 1'in son adımlarının atılması çok güzel duygular. Bu arada F2'nin testlerine katıldı Cem Bölükbaşı. Fena da değil çocuk. Daha da iyi olacak çünkü ilk defa bu otomobillere biniyor. İlk defa yapıyor bunu. Türkiye'nin bir F1 pilotu olacaksa o Cem Bölükbaşı olacak. Umarım ona o şansı bu ülke verir. Ne kadar popüler olduğunu görüyorsunuz her şeyin.
İnşallah.
Nereye taşıdığını. Umarım çocuğun şansı yaver gider. Şimdi kaldı 13 hafta ama hala Formula 1 çok konuşuluyor. Biz de bu programlara seninle devam edelim. Pit stop'a gündem oldukça, gündem yerini aldıkça şimdilerde eski pilotlar sezonu değerlendiriyorlar. Ve birçoklarının söyledikleri Max Verstappen'i eski şampiyonlardan birine benzetmek. Formula 1'de biri böyledir bu işler. Gerçekten böyledir. Biri şampiyon olunca onu hemen birine benzetmeye başlıyor.
Geçmişi aramak.
Senna'ya benziyor. Aynen. Schumacher'e benziyor işte. Jenson Button'a benziyor. Yok abi böyle bir şey yok. Max Verstappen, Max Verstappen'dir. Formula 1'den öğrendiğim bir şey var.
Türkiye Grand Prix'sinde Sebastian Vettel'le bir mikrofon uzattık. Sen sonraki Schumacher sen misin diye sorduk. Hayır dedi. O Michael Schumacher. Ben Sebastian Vettel'im dedi. O çok sevdiğim bir cümledir. Yani Max Verstappen, Max Verstappen. Ona buna benzetmeye gerek yok. Yani benzetecekseniz şampiyon olmamış birini birine benzetin diyebilirim. 13 hafta kaldı. Bu da ne kadar ikide bir söylediğim için özlem duyduğumu şimdiden gösteriyor herhalde. Ne yapalım? Bizi beğensinler, seni linç etmeyi unutmasınlar.
Bitirelim mi? Tabii tabii her zaman.
Her zaman Uğur Yapıcı.
Yani her yoruma açığız tabii ki o saygı çerçevesinde.
Tabii canım, bizim izleyicilerimiz zaten hep saygılı.
Sonuçta herkesin kendisine göre bir görüşü, düşüncesi var.
Tabii tabii. İzleyicilerimiz çok düzgün, saygılı insanlar.
Aynen öyle.
Onları çok seviyoruz. Bu videoyu beğeneceklerine eminim. Abone olmadılarsa abone olacaklarına da eminim. Abone olmazsanız seneye pilotunuz ilk 3 yarışta sürekli yarış dışı kalsın.
<laughs>
Daha ne diyeyim? <laughs>
En büyük beddua.
Evet. Haftaya görüşmek üzere. Uğur, sen de artık yavaş yavaş Formula 1 virüsünü kapmaya başlıyorsun. Seneye bugünlerde sadece seninle Formula 1 konuşuyor olabiliriz.
Seninle beraber daha da çok kapıyorum abi.
Eyvallah. Eyvallah. Görüşmek dileğiyle.
Ağzına sağlık.